Hoş geldiniz Balkon TV'ye. Maç yapmış kadar yorulduk herhalde izlerken.
Ama yani koşulsuz şartsız son birkaç yılın en muhteşem maçıydı herhalde.
Evet, bence de öyle ya. Yani topun en uzun süre oyunda kaldığı maç falan da muhtemelen ya.
Hani her ne kadar hakem gene
Gene sıçtı hakem de iki tarafa da eşit hata yaptı diyebiliriz bence ya.
Kadir Sağlam olsa da gibi.
Değil mi?
Ama yani kazansak da kaybetsek de berabere kalsak dünkü Manchester City United maçından daha iyi maç olduğu kesin bir kere.
Güzel maç oldu.
Onu
Maç gibi maç oldu ya. Şahaneydi yani.
çok keyif aldık, çok yorulduk. Allah futbolculara da zeval vermesin.
Tabii canım ya. Yani.
MaçSonu yeni bir totem edindik. <laughs> Bir kere de 98'de biz atalım dedik, biz attık.
<laughs> Bir kere de biz kazanalım 90'da. Batshuayi'si olan böyle şeyler yapıyor demek ki abi yani.
Batshuayi da artık farkına varacak. Herkes kendinin farkına varsın artık yani.
Aa, aynen kesinlikle öyle yani.
Hani Jelert ilk 11, Jelert ilk 11 forvet oynasın ama Batshuayi ilk 11 oynamasın yani.
Olmuyor ya.
<laughs>
Olmuyor yani bence de.
Jelert'in de son maçıydı muhtemelen.
Yok be Nwakaeme çok haksız rekabet oldu orada ya.
Doğru, gerçi Salah'ı da çok mücadele edemedi biraz.
Ya Salah gene bir şeyler yaptı ama Jelert hiçbir şey yapamadı abi.
Etti. Düşürdü seçi.
Adama nasıl yapacaksın? Bir şey de diyemiyorsun yani. İki katı ya.
Güç güreş. Evet, yani boşta kalan topları hızıyla, çabukluğuyla aldı.
Ha, onu yaptı. Allah var. Ah, Apo bir gol yedirdi, bir gol kurtardı.
Evet, beraberliği Apo yüzünden aldık ama mağlup duruma da son dakikalarda Apo yüzünden gelmedik. Şimdi Kadir Sağlam'ın Banza'nın pozisyonuyla ilgili herhalde penaltı diye Fenerbahçeliler şey yapacaktır. Muslera'nın pozisyonuyla ilgili.
Valla penaltı gibi sanki abi ya.
Ama aklıma şu geldi. Şampiyon olduğumuz ve sarhoş çıktığımız maçta İrfan Can Icardi'nin kafasını aynı şekilde tutmuştu. Hakem orada penaltı vermedi. Hatta biz Muslera penaltı stat'taydım ben. Muslera herhalde penaltıyı kullanır falan dedik. Maç 2-0 falan da o sırada. Ya da 1-0 mı tam hatırlamıyorum ama öndeydik. İkinci yarı oynuyordu. Benzer bir pozisyon, hani tam kuralı bilmiyorum. Kalecilerle ilgili bir ayrıcalık olabilir o.
Ya kalecilerle ilgili bir ayrıcalık yoksa bana penaltı gibi geldi ya.
Ya ona bakarsan penaltı, evet.
Yani hiç adam çünkü topa vuruyor. Senin topa hiçbir müdahalen yok. Adama müdahalen var. Penaltı gibi geldi bana ya.
Ama yine hani şey gibi olmasın, gene bir Fenerbahçe Adana Demir maçıydı herhalde geçen sezon. Gene benzer bir pozisyonda penaltı verilmedi. Hani çünkü kaleci işte dedi topa çıkmıştı. Çünkü hani Muslera topa çıkmıştı ve hani havada çarpışma gibi bir şey düşünülmüş oldu.
Ha, öyle bir kural var diyorsun.
Çünkü zaten Muslera topa çıkmıştı ve kaleci ayrıcalığıyla ilgili bir şey olabilir diye düşünüyorum. Yoksa hani onun dışında hani başka olayın özrü yok zaten, penaltı bir penaltı bakarsan. Ama kaleci şeyinde bakarsan hani böyle bir pozisyonda göz göre göre herhalde, gerçi yapılıyor Türkiye'de yani Sivas Galatasaray maçında Perim'den kırmızı karttan sonra yapılabilir ama gel gelelim müthiş maçtı.
Türkiye'de yapılıyor ya. Güzelmiş.
Maçın önüne geçmesin hiçbir şey yani.
Bence de ya. Yani şu Trabzon'un oyunu da bence hakemle falan kirlenmesin yani. Çok güzel top oynadılar. Nwakaeme özellikle ben çok beğendim. Eren Elmalı'yı çok beğendim. Çok iyiydi yani.
Nwakaeme yani sol tarafı iyiydi çünkü bizim işte Yunus'la Jelert'in biraz fizik olarak Nwakaeme'yle falan mücadele edemez olması Nwakaeme'yle hiç dövüşemez.
<laughs> Bizim sağ taraf kötüydü. Evet. Hadi Eren'le dövüşüyorlar da Nwakaeme'yle hiç de yani dövüşemezsin abi zaten. Nasıl dövüşeceksin yani? Adam başka bir klasman yani.
En azından herhalde inşallah hani Jakobs herhalde bir sakatlık yaşamadı. Barış bir değişiklik istedi ama devam etti. Sonra gene bir gol kaçırdı, bir şeyler oldu. Hani herhalde sakatlar da geri döndü gibi düşünebiliriz.
İnşallah yani sakatlıktan çok canımız yandı.
O yüzden
Bir de kart cezalısı Salah'ımız var haftaya.
Davinson oynatmadık. O da güzel oldu.
Haftaya Salah'ımız yok. O da sıkıntı bizim için ama en azından sakatlar döndü abi, öyle diyeceğiz yani.
Aynen öyle. Sakatlar döndü. Yani gene tam kadroyla çıkıyoruz. Avrupa'da da Salah yok. Öyle bakarsan Avrupa'da Tottenham'a karşı da biz Salah'sız oynadık. Kayseri'ye karşı da oynarız herhalde.
Ya ama sana ligde özgürlük veriyordu işte o.
Ya özgürlük ama yani Tottenham oynadıysa Kayseri deplasmanında da herhalde Salah'sız oynayabiliriz diye düşünüyorum.
Ya, o herkese oynuyordu işte.
Ben Sara'nın çok yorulduğunu ve artık Kerem Demirbay'la bir 11 başlanması gerektiğini düşünüyorum.
Abi Kerem de çok ne bileyim ya. Bir maç iyi, bir maç çok kötü. Bir maç hani idare eder, bir maç da çok iyi değil yani baktığında. Ya çok kötü ya idare eder oluyor ya.
Ya da ya devrede de Sara Kerem Demirbay değişikliği olabilir. 2-1 önde girdik zaten devreye.
Ya bilmiyorum, Haluk Yürekli Salah'ın yerine bile işte yazılmayacak kadar iyi transferler falan diyor da.
Tamam da devre arasına kadar bu adamlarla mı yapacağız yani?
Hayır yani bence Salah'ı bilmiyorum kim alacaklar da yani Salah yazılır ya.
Yani Salah'ın üstüne
Yazılır yani. Ben bugün beğendim Salah'ı.
yani Trent Alexander-Arnold <laughs> şey beklemiyorsa hani ben Robertson bu aralar sol tarafta onların biraz ama bizde de Jakobs var. Hani sakatlık sorunu olmazsa.
Bilmiyorum yani pozisyonlara gelecek olsak bir <laughs> gerçi orada Salah'ın faulü var ama Barış'ın <laughs> çalınan bir saçma offside var. Bayağı saçma.
Evet, faul çıktı ama evet offside offside değil ama maçın 15. dakikası daha ben o pozisyondan bir dakika önce sana söyledim. Bu hakemler bu maçın kondisyonunu kaldırabilirler çünkü hani maç çok hızlıydı.
Altında ezilecekler dedi. Çok hareketli maç oldu abi.
İnanılmaz hızlı. Yani Allah'tan hafta içi Avrupa maçı yok. Her iki takımın da Avrupa maçı olsa zaten çıkacak halleri yok.
Evet. İki maçlık oynadılar ya. İki takım da oynadı yani.
Çıkacak halleri. İlk yarıda bir maçlık oynadılar ya. Ya ben inanılmaz keyif aldım. Yani 98'de golü atmasak bile içimde bir hüzün yoktu niyeyse. Yani öyle güzel keyifli maç izledim.
Valla bende de güzel maçtı ya. Yani tabii berabere kalsak biraz canım sıkılırdı ama şey
Yani. Ya tabii 98'de atınca hani Rams Park'tan attın Kadıköy'den vuruldu gibi oldu biraz yani.
yani onlar da haklı olarak bu maçları bekliyorlar abi puan kaybetmek için. Mertens'in bir sarılma pozisyonu vardı.
Mertens, Mendy, Mertens'e 3 tane aynı faulden yaptı. İşte hakemin durumu orada. Yani şimdi FIFA kokartı eyvallah, maç oynansın eyvallah. Hani Fizik üstüne Shaquille O'Neal faulü yani Mendy Mertens'ten daha fizikli diye onun yaptığı faulleri görmemezlikten yani Shaquille O'Neal fiziği kuvvetli diye ona yapılan fauller görülmezdi. Mendy Mertens'ten fizikli diye hani el ense atabiliyor mu yani? Elini omzuna atabiliyor mu?
Ya bence de sıkıntılı problem.
İttirebiliyor mu?
Yani pozisyon.
Yani hadi ceza sahasındaki penaltı pozisyonu tamam eyvallah. Penaltıysa çok ağır bir penaltı olurdu ama dışarıda iki kere daha yaptı aynı ittirmeyi kaktırmayı. Bir keresinde top oraya gelmedi. Tamam avantaj oynattın. Galatasaray hata devam etti. O zaman dön sarı kartı ver yani. Mertens'in koşusunu engelledi çünkü.
Ya bu ikinci yediğimiz golde dışarıdan diye şey yaptık ya.
Hı hı.
Hani niye orada bir böyle çizgi teknolojisi falan yapıyorlar işte, bizde yok mu?
O yok o şeyde geçmiyor. Hayır offside'de geçmiyor. Ve tamam.
Offside değil de hani dışarıdan dönüyor ya top, onu diyorum.
Beşiktaş'ın geçen sezonki olayında da oldu ya.
Hani orada
Çizgi teknolojisi geçmiyor. Yani o şey hayır.
çekim olarak da rahatlatmadı sanki bizi. Hani tam belki %1'i geçmedi topun ama emin değiliz şu an.
Çek ya şimdi iz düşün falan muhabbetleri çıktı.
Ha, belki öyle yani.
O yüzden belki net olmadığı için ama o offside teknolojisi bu pozisyonlarda insanın olmadığı pozisyonlarda kullanılmıyor diye biliyorum.
Topun tamamı geçmedi diyecek muhtemelen.
Çizgiyle top arasında kullanılamıyor diye biliyorum. Çünkü geçen sezonda Beşiktaş'ın bir kendi sahasındaki bir maçta dışarıdan içeri doğru dönüp gol attıkları pozisyon vardı. Hakem dışarıdan vermişti. Hani orada da öyle bir teknoloji kullanmadılar.
Onu da gösteremedi.
Hani neye dayanarak falan olmuştu hatta.
Yani bir iki kere gösterdi gene ama içimizi rahatlattı mı rahatlamadı.
Ha, ben dışarıda gibi gördüm. Neden? Çünkü adamın ayağı dışarıda. Hani vurdu ayak tamamen dışarıda.
Ama topun tamamı geçmemiş olabilir ya.
Ha, yeni kural.
Hani %1'i geçmemiştir topun, anladın mı?
Ha, yeni kural iz düşün dediler. O dediler, bu dediler.
Tamamı geçecek takıntısından.
Tabii biz de Acun gibi kazandıktan sonra böyle konuşmayalım aslında. Acun da kazandıktan sonra o goldü bu penaltıydı diyor ama yani bence dışarıdaydı ama pozisyon yani.
Ya sen boş ver ya.
Bence gol değildi.
Ya işte diyorum ya hani içimiz rahatlamadı yani.
Ha ama şöyle bir şey var.
Hani tam dışarıda tam içeride diyemiyorum ben.
Ama şöyle ama şöyle bir şey var. Evet. İki hata var orada. Bir, Muslera niye topa çıkmadı?
Niye topa çıkmadı?
Draguş'tan gelen Rabona'ya niye topa çıkmadı?
Ya bayağı da şişti, yukarıdan geldi. Çıkabilirdi aslında yani.
İki, gene pozisyonun başında Berkan niye göğsüyle Muslera'ya dönmedi de kafayla topu uzaklaştırdı.
Yani
O top açıldı falan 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 yani. Aslında orada hatalar var yani.
tabii bireysel hatalar.
Biz gene bugün baktığında yani Muslera gene efsane bir maç çıkardı. Maçın başında çıkardı top falan filan.
Tabii canım.
Gene yerinde durması falan filan.
Kötü maç çıkarmadı bence de ya.
Kötü maç çıkarmadı ve ben maç içinde de söyledim. Mertens'le Muslera ile bugün 2 yıllık sözleşme imzalarım. Bir de değil 2 yıllık imzalarım.
Aa, yani yerine gelecek olan piyango oluyor genelde işte. Sonra Gomis'i gönderip yerine tekrar Gomis'i dolduruyorsun yani.
Yani o yüzden Muslera'yı yollayıp yerine Muslera'yı almaları <coughs> gerekir.
Evet.
Muslera ve Mertens'in en az bir yıl daha bence takımda kalması lazım.
Mertens rahat oynar, Muslera da oynar bence bir yılda. Yani şey yapar.
Bir kere Mertens ilk golü attı.
Sonradan.
Müthişti. Penaltıyı zaten tecrübesiyle penaltıyı aldı. Oyun içinde yaptığı koşular, müdahaleler, yani hareketler
Ya muhtemelen orada penaltı değil diyenler çıkacaktır bu hafta ama bayağı bacak böyle hareket ediyor yani.
yok abi. Yani Metin Şentürk, Ray Charles veya Stevie Wonder
Ezel'in kör anası değilse
değilsen demezsin yani.
bacağın hareketinden belli zaten.
Yani o ilk pozisyonu görünce zaten baldırı üst bacak oynuyor zaten.
Adam bile itiraz etmedi zaten penaltı.
Zaten yapan oyuncuya bak. Yani Serdar Saatçı'nın pozisyonunda dedik ya. Serdar bile emin değil. Hani evet omzuyla uzaklaşmış ama o maçın heyecanıyla Serdar bile aslında ya acaba ben penaltı mı elimle mi değdi falan diye düşündü yani.
Çok net olmuş ya. Bayağı çıkarmış onu yani. Acaba
Oluyor öyle şeyler. Bazı durumlarda işte oyuncuya bakacaksın yani. O belli eder kendini.
çok güzel maçtı. Yani keşke her hafta böyle maç izlesek yani.
Her maç böyle olsa keşke.
Vallahi. Dediğim gibi kaybetsek bile yani gene bir burukluk olur <laughs> içimizde tabii
Yok tabii yani. Kaybetsen burukluk olur kendi sahanda 3 yani 3 puan kaybını kendi sahanda 3 tane yapınca tabii ki buruk olursun.
ama oğlum çok güzel maç izledik geldik gene yani.
Ki bu maçı kaybedebilirdik de. Ha 5 tane de Uğurcan'ın karşı karşıya kurtardığı top var.
Baba Uğurcan'a da burada hakkını vermek lazım yani.
Maç buralara da gelmeyebilirdi. Yani ilk yarıda Barış Alper ve Salah'ın çıkardığı toplar olmasa
Abi bir de kurtarıyor ve sektirmiyor da. İşin ilginç tarafı da o yani.
sektirmiyor.
Hani kontrol ediyor topu.
2-1 iken önce Salah'ı sonra Barış Alper'in toplarını kurtardı. Onlardan bir atıp 3-1 yapsak belki maç buralara gelmeyip çok daha farklı yerlere gidebilirdi.
Evet.
Şimdi hani kalkıp da bu maç 90. dakika kadar böyle geldi ne Okan Buruk'u gömerim ne oyuncuları gömerim ne taraftarı gömerim ki taraftar hava soğuk diye falan da olabilir.
Ben de gömmem yani.
Acayip motiveydi maça. Hiç susmadılar. Taraftar da maçı aldı.
Taraftar iyi yani. Hakikaten öyle.
Taraftar da maçı aldı. Uzun zamandan sonra böyle büyük bir maçta. Yani her şeyle keyifli bir uyku olacak herhalde bundan sonra.
<laughs> Yattığımız yeri beğeneceğiz bugün.
Yaptığımız yere beğeneceğiz yani. Çok koştuk çünkü kenarda çok bindirdik.
Abi o son golde sen beni böyle bir havaya kaldırıp döndürdün ya, orada benim kaburgam falan çatlamış olabilir ya.
<laughs> Dur bir de senin sakatlığınla uğraşmayalım.
Yok ben sezonu tamamlarım da. <laughs> Sonrasını bilmiyorum.
Sezon çıkar da. Maç sonundaki sevinçlere işte Osimhen'in full katılması, Kerem Demirbay'ın full katılması.
Vallahi.
Ya dediğim gibi Nelson katılması falan yani Muslera'nın biraz ittirmesiyle de olsa yüzü gülüyordu en azından.
Nelson bile katıldı baktığında ya.
Yani şöyle bir şey var. En kötü ihtimal devre arasına kadar yani bir ay daha bir 2-3 maç, 3-4 maç daha biz bu oyuncularla gitmek zorundayız zaten. Ki Kerem Demirbay'ın yani ben bu takımdan gitmemesi gerektiğini düşünüyorum zaten. Daha fazla süre alması gerektiğini düşünüyorum.
Ama işte şeye okey olur mu? Böyle işte sonradan gireceksin, 20 dakika oynayacaksın.
Yani baktığında Avrupa'daki açıklamasında ve sonra Sky Almanya'da da yaptığı açıklamada ben bu yani kariyerimi Galatasaray'da tamamlamak istiyorum demiş her şeye rağmen. Geçen hafta konuşuyorum bunu.
Ya konsantrasyon eksikliği.
Hadi Okan Buruk'un yanında çekindi de Almanya'da Sky Almanya'da yaptığı açıklamalarda
Ya abi Nelson ilk fırsatta ben gitmek istiyorum. Bilmem ne açıklaması yapıyor 2 senede ya. Nelson da bence ayrılmalı onlar ama yerini dolduracaksan tabii yani.
ya yeri dolmadan ya bu herkes için her şey için
Abi zaten 13-14 kişiyle döndürüyoruz takımı yani.
ha başarı ya baktığımda Tabii ki lig başarısı her zaman 13-14 kişiyle gelir.
Sıkıntı büyük.
Sergen Yalçın'ın şampiyon olduğu sezon.
Onu diyorlar zaten ya hep hani hocalar daha çok hisseder o iş diye.
Ama ama işte biz Galatasaray olduğumuz için sadece olay ligde kalmıyor. Yani biz hele ki şu aşamaya gelip hani ilk 8'i falan zorladığımız dönemde Şubat'a Mart'a Avrupa'da kaldığımız dönemde
E tamam abi bizde şu an namağlup giden Okan Buruk <laughs> eleştiriliyor mesela baktığında yani.
işte şimdi falan yani artık evet bir iki takviyeyle ama duyduğum transfer ama en azından mevki olarak hani şey iki yönlü yani 5 transfer etmek yerine 2 transferle 4 pozisyonu tamamlamak gibi mantıklı şeyler.
Ben de şey duydum hani üçlünün sağ bekini alacağız işte hani hem bek oynayıp hem bindirebilen bilmem ne yapabilen o tarz bir adam gelecek falan muhabbeti var ama
Valla bu kayıt da burada kalsın biliyorsun benim 10 numara 10 numara yıllarca Torreira'yı bekledim ben 5 sezon.
aşağı yukarı 5 sene bekledin hakikaten.
Arsenal, Fiorentina, Atletico Madrid her sene Torreira bize gelmediğinde niye gelmedi? Yani hayatımın erkeği diyebileceğim adam Torreira.
Ben şahidim gerçekten. Torreira'yı 5 sene falan söyledin abi sen.
Torreira hayatımın erkeği ve
Tam bize gelecek adam, tam bize gelecek adam dedin yıllarca ya.
Mertens'in yerine de artık tabii ki millet yok artık diyebilir. Bu sene olmaz belki sene falan ama bir 2-3 yıl içinde Tottenham'dan Maddison'ı bekliyorum abi Mertens'in yerine.
Medis.
Hani nereye koysan olur.
Yani o olsa güzel olur da.
Yani nereye koy 10 numara dün gene 2 tane attı. Bir de asist yaptı 5-0'lık maçta Southampton maçında. Leicester'da şampiyonluk yaşadı. Ha tabii ki her zaman benim öbür hayalimde Jamie Vardy Icardi'nin yedeği olsundu.
Var da evet. Ya
Geliyorsa hala yol kapımız açık yani Vardy'ye.
artık çift forvet oynuyoruz ya, öyle düşünme.
Tamam işte Osimhen'le Icardi'nin yedeği vardı. Daha güzel. Daha ne isteyen? Batshuayi de artık şey yapsın ya. 10 dakika. Dördüncü forvet olsun. Ne yapalım yani?
Vardy gelecekse Batshuayi gönderilsin bence de.
Yok öyle diyemezsin. Vardy 37 yaşında artık.
Oynar gene ya. Allah aşkına Vardy koyar mı?
Ama Maddison'ı ben bu ülkeye getireceğim. Yine Pogba haberleri benim hoşuma gidiyor.
Söyleye söyle getireceğim diyorsun yani.
Neden? Çünkü bizim fizik, orta sahada fizik ihtiyacımız var.
Ha onu da konuşalım.
Bugün de işte Mendy'dir, Nwakaeme'dir falan. Yani yine Pogba getiremiyorsak yine Arsenal'den Partey haberleri çıkmıştı bir ara.
Abi biraz Pogba bana şey geliyor ya.
Gene Partey'e eyvallah yani süper olur. Yani bizim öyle fizikli bir orta saha yani bir adam yiyen Vieira, Kolo Toure gibi bir orta sahaya ihtiyacımız var.
Valla Pogba biraz şey yazı tura gibi geliyor bana.
Ha bu şey de olabilir. Olabilir. Bu şey de olabilir. Genç bir yetenek de olabilir.
Sara gibi. Sara çok genç değil gerçi ama.
Yani fizik yani eskiden Arsenal işte Toure'dan sonra Vieira'dan sonra Diaby'i getirmiş. Yani 22-23 yaşında genç böyle fizikli olmak kaydıyla ama hani böyle bir işte Trabzon'daki Mendy'ye de eyvallah yani. Mendy de olabilir. Hatta bir ara haberleri çıkmıştı sezon başında. Yani listede olabilecek isimler olabilir yani Mendy'dir işte fizikte orta saha başka kim var ya Pogba şu anda bence oyna
Ya ne çıkacağı tam o bence şey piyango ya.
ama şöyle bir şey yani Geçen 30 falan daha çok böyle 33-35'lerde değil diye biliyorum yani.
Kaç yaşında Pogba şu an? Ama bir senedir top oynamıyor baktığımda.
Zaten ben bu sene içinde ya bu sene için şöyle diyorum hani maçlarda 5 dakika 10 dakika hani demiş ya devre arası gelip antrenman yapayım.
Geleyim antrenmanlara başlayayım.
Zaten Mart'tan sonra adamın cezası bitiyor.
Ama bir sürü takıma şey yapılmış, sadece Galatasaray değilmiş bu arada.
Ya tabii tabii ya ben ona eyvallah yani Mart'a kadar gelsin antrenmanlara katılsın şey yapsın. Hani biz Avrupa'da devam edecek olursak ligde kopmadığını düşündüğümüz ortamda Mart'a kadar antrenman hazırlık maçlarıyla onunla bununla formda tuttun Pogba ve en az 1,5 yıllık sözleşme yapmak kadar yani seneye de sende olacak.
Çok işimize yarar. Tabii.
Yani kalkıp ben ne yapacağım ondan sonra şey miyim ben yani?
O tabii canım, bir senelik yapmanın mantığı yok. 3 ay oynatmak için.
Rehabilitasyon merkezi miyiz yani biz yani Zaha Maha
Var öyle bir özelliğimiz de yani işte ben Zaha gibi olmasından korkuyorum.
ama olmaz.
Hani
Neden olmaz? Zaha çünkü şöyle bir şey. Zaha bulunduğu takımın yıldızıydı. Yani Icardi'siydi bulunduğu takım. Şimdi Pogba hiçbir zaman bulunduğu takım. Çünkü bir ön libero bulunduğu takımın yıldızı olamaz. Yani Pogba'nın olduğu takımda Cristiano Ronaldo vardı Juventus'tayken.
ya tamam abi de yani
O yüzden Fransa milli takım oyuncusu bir de Avrupalı.
ama işte şey kafası oluyor ya, ben işte Galatasaray'a geldim, ben yıldız oyuncuyum kafası oluyor ya.
Tamam da Galatasaray geldi şimdi bir bakacak Osimhen var, Icardi var. Hadi Mertens'leri, Torreira'ları geçtim Davinson'ları falan yani. Osimhen'le Icardi var zaten. Forvet'te senin yıldızların var. Yani dünya çapında yıldızların var. O zaman zaten Pogba burada şey yapamaz. Ve Pogba şimdi hayatındaki tek mesleği futbolculuk.
Evet tabii.
Adam top oynamıyor ve bu cezayı almadan önce de ben aç kaldım falan gibi açıklamaları oldu. Yani şu anda bence Türkiye standartlarında oynanabilecek bir kumardır Pogba.
Bence de o riske girilir yani, işte Ziyech için de Zaha için de hani o Pogba'ya hayli hayli girersin bence de.
Ya Ziyech'le Zaha'ya girdikten sonra Pogba'ya hayli hayli girersin.
Gene ona da böyle bir şey sözleşme yaparsın. Oynarsan para alacaksın gibi.
Çünkü bir de şöyle bir şey var. En nihayetinde gene söylüyorum. Hani evet futbolda çok önemlidir 8 numaralar, 6 numaralar falan. Evet orta saha çok önemli ama bir forvet, bir 10 numara, bir kanat forveti değildir.
Ama yıldız olmuyor işte.
O yüzden de yani ya oluyorsa olur. Hani iyi bir sözleşme tabii. Kalkıp da ben Icardi'ye 10 lira verdiğim yerde Pogba'ya 8 lira verirsem olmaz o iş yani.
Tabii tabii tabii. Olmaz o bence de.
Yani,
Eşit bile olmaz yani.
yani Icardi bu takımın tapıdır. Fenerbahçe'nin tapı Oğuz Aydın'dır. Tap tap taptır.
Sakatlanmış olursun.
Galatasaray'ın da tapı Icardi'dir. Hani Icardi'nin üstüne hani Osimhen alıyorsa alır ama bence Icardi ile de devre arasında sözleşme yenilenmeliydi.
Hakikaten şöyle düşündüğüm zaman Fener'in yıldızı kim abi? Bir kişi söyleyecek olsa kim söylersin? Dzeko'yu mu?
Ben Tadiç derim.
Hı?
Ben Tadiç derim.
Bence de Tadic ya. Baktığın zaman
Yani dün yere düşmedi, kafa yedi de yere düşmedi de Dzeko demem yani.
yok canım, o başka bir şey.
O fark etmiyor. Adam savaştan gelmiş zaten. Fark etmez ona yedi kafayı.
Ya, <laughs> ne alakası var savaştan gelmek.
<laughs>
Bence de Tadic ya. Tek kişi seçecek olsam ben de Tadic'i seçerim.
Çünkü hani evet Dzeko Şampiyonlar Ligi finalinden geldi Türkiye'ye. Ama ben Yıldız dediğinde Tadiç geliyor benim aklıma Fenerbahçe'de.
Yani o çok bir şey ifade etmiyor yani. Hani faydalı olmaksa konu bence de Tadic ya.
Dzeko kaç maçta yok. Hani
Son maçta vardı da.
işte ya Başakşehir maçında da olsun Dzeko bir zahmet ya.
Yok ya. Bence Dzeko girer bir tane vurur. Maçın kaderini değiştirecek adam. Yani neden En-Nesyri değil de işte Dzeko dediklerinde bana garip geliyor. Bence Dzeko daha banko geliyor bana baktığımda.
Ya oyun sistemi de önemli şimdi. Yani
Abi bir de altı pastan Dzeko'nun kaçıracağına çok inanmıyorum ya. En-Nesyri'nin 3-4 tane var bu sezon. Daha devre arası gelmedi.
ya kaçırmış ya kaçırır futbolcu kaçırır yani önemli oralarda olmaz.
Ya ama hani tamam da bir tane kaçırır, iki tane kaçırır, üç tane kaçırır. Hani bir tane de arada atması lazım ya. Onda öyle bir de bir sıkıntı var. Kafayla atıyor ama bilmiyorum yani bence o paraları edecek bir forvet değilmiş ya.
Ya tabii ya bu takımlardaki oyuncuların performansı da biraz hani oyun teknik direktör oyun mantalitesiyle de ilgili.
Ha, tabii yani topu buluşturamıyorsun. Bizdeki işte Falcao olduğu dönemdeki gibi adamı top atamıyorduk ya nasıl satayım.
Icardi'yi de atamadığımız zaman eleştiriliyor.
Oldu. Yani şey, Icardi ekmeğini taştan <laughs> çıkartıyordu Allah var yani.
Icardi eleştiriliyordu. Ya Icardi kalkıp hiçbir zaman Henry değildi ki orta sahadan top alıp 3 kişi geçip gol atsın. Hayatı boyunca öyle oynamadı yani.
Ya tamam abi ama işte out'a gidecek topa içeri çevirecek gibi yükselip kaleye vuruyordu falan bir şeyler yapıyordu yani.
Ha, ha topu at ceza sahasına orada atar. Ama sen kalkıp Icardi ceza sahası dışına al. 3 kişi geç gol at dersen öyle bir adam değil zaten Icardi.
Değil. Hiçbir zaman öyle bir adam olmadı. Neyse videolar çok uzun oluyor diye eleştiri aldık. O yüzden kaç dakika olmuş? 20 dakika. Bir dahaki maçta görüşürüz.